Biz bir tek su ve yol, kanalizasyon anlamında değil, sosyal etkinlikler, kültürel anlamda da çoğu çalışmalar yaptık. Ve bugün görmüş olduğunuz bu futbol sahası gibi 40'a 45'e yakın köyümüzde İl Özel İdaresi'nin yapmış olduğu projelerce SODES tarafından bölgemizdeki bu top sahalarına benzer sahalar yaptık. Karşıda gördüğünüz gibi bu çocuk parkları, köylerde minibüs durakları, çöp konteynerları ve dönem dönem
Selamünaleyküm başkan. Çekim mi yapıyorsunuz?
Iğdır Belediyesi'nde aldığımız çöp aracı vardı, vidanjör vardı.
Kolay gelsin arkadaş.
Onlardan yararlanıyorduk. Biz göreve geldikten sonra kendi il özel idaremizin araç parkına gerek vidanjör, gerek çöp arabası, gerek kanal açıcı araçlar da aldık. Yani bir tek hizmetimizi diğer illerde olduğu gibi bir tek yol ve suyla sınırlı tutmadık. Bütün köylerimize sayısızca taziye çadırları verdik. Mezar iate duvarları için muhtarlarımıza ödenekler köy yardım tertibinden ayırarak onlara bu anlamda da ciddi hizmetler verdik.
Cami etrafı, cami.